Evet, Çavuşoğlu Yemenler İnşaat olarak yaklaşık 92 yılından beri 30 yılı aşkın bir süredir inşaat sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Aile firmasıyız. Ailemizden aslında büyüğümüz, babamız inşaatın içinden yetişen bir birey olarak bizleri de bu alanda yetiştirdiğini düşünüyoruz. Bu alanda müşterilerimizi mutlu, mesut, o bir hafriyata başlarken yaşadığımız o mutluluk, bir de teslim ederken o mutluluğu yaşamak için sektörde faaliyet göstermeye devam ediyoruz. Genel anlamda konut sektöründe biz uzmanlaştık diyebiliriz ama yanı sıra Tuzla'da, İstanbul Tuzla'da İSTİM, İstanbul Sanayi ve Ticaret Merkezi adı altında yaklaşık 500 bağımsız bölümden oluşan bir sanayi sitesini inşa ettik ve teslim ettik. Şu anda %100 dolulukla birlikte sanayi sektörüne çok ciddi derecede hizmet eden bir alan oldu. İnsanlar orada yer kiralamak için, satın almak için adeta sıra beklemekte. Projelerimiz genel anlamda İstanbul'da, Pendik'te, Tuzla'da, Sakarya'da, Kocaeli bölgelerinde yaklaşık 6000 civarında konut inşa ederek daire sahiplerimize teslim ettik.